İyi akşamlar sayın seyirciler. Bugün 27 Şubat 2018 Salı. MK Haber gündemde bomba gibi düşen Cübbeli Ahmet Hoca elden bahsedeceğiz. Uzun zamandır sağlık problemi yaşıyordu biliyorsunuz. Cübbeli Hoca bizim kameralarımıza yakalandı. Hemen zaman kaybetmeden haber muhabiri arkadaşımıza hemen bağlanıyoruz. Evet Metin, mikrofon sende. Nedir durum? Evet Keskin, merhaba. Evet, sizin de söylediğiniz gibi hocamız uzun zamandır ortalıkta görünmüyordu sağlık problemlerinden dolayı. Ama şu anda biz hocamızı yakaladık. Sağlık durumu çok çok iyi ve çok da fazla vaktini almadan vatandaşlarımızın sesinden bir takım herkesin çok çok merak ettiği soruları sormak istiyoruz. Hocam, sorularımıza cevap alabilir miyiz?
Evet. İnşallah. Konuşulacak da çok husus var.
Hocam, alkol almak günah mıdır?
İnşallah cehennem yüzü görmeyeceğiz inşallah. İnşallah. Ümidimiz odur. Yeter ki sapıtmayalım. Çok sevap alırsınız inşallah. Bu hususta kampanyalara iştirak edebilirsiniz.
Selamünaleyküm Hoca Efendi. Yüksek müsaadenle bir sorum olacak. Bir hayır işliyorum da sevabı nedir acaba?
Ya ne dinsiz kitapsız adamsın sen ya. Yürü cehenneme.
Hocam, zina yapmak günah mıdır?
Yapma kalkmayın. Onun yeri var. Yerini tam beceremezsiniz, denk getiremezsiniz. Bir de aklınız onunla meşgul olur. Sizin kafanız da pek başınızda değil. Orana bu yana dolanıyorsunuz. Ondan sonra indirilecek yerde kaldırırsınız. Yanlış yaparsınız. Onun için yani iyi bilmeyen yapmasın. Ama şimdi tabii yapınca yanındaki insanlar da sen bilsen bile yanındaki bilmeden rastgele kaldırıyor. Zaten ben de bunu denedim. Evvelce de size söyledim. Milletin yanında yapıp da onları da şaşırtmayın.
Evet, görüldüğü üzere hocamız vatandaşlarımızın sesinden merak ettikleri soruları çok net bir şekilde cevapladı. Sanıyoruz artık milletin, vatandaşlarımızın kafasında soru işareti kalmamıştır diye umut ediyoruz. Söz sizde Sayın Keskin.
Teşekkürler Metin. Evet sayın seyirciler, bugün bir MK Haber Gündem programımızın sonuna geldik. Bir sonraki MK Haber Gündem programında buluşmak ümidiyle esen kalın, iyi akşamlar.